AK Parti için bugün bir düğün diyebiliriz. Bu noktada dördüncü olağanüstü kongre büyük bir coşkusuyla devam ediyor. Yanımda da değerli bir konuğum var. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Çiğdem Karaaslan. Efendim merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Efendim aslında salonun dört bir yanını süsledi ana tema. Bizler de haftalar önce duyurmuştuk. Türkiye Yüzyılı için hep yeni, hep ileri. Birçok alanda da Türkiye Yüzyılı vizyonunu Cumhurbaşkanı'ndan duyuyoruz. Ekonomi alanında, sağlık alanında, birçok alanda. Bu noktada Türkiye Yüzyılı vurgusunu nasıl okuyorsunuz diyelim ve sözü size bırakalım.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Güzel bir yayın diliyorum.
Sağ olun.
Hayırlı olmasını diliyorum. Bugünkü bu büyük ve yeni başlangıcın. Tabii heyecan dorukta. Şu anda henüz daha vaktimiz var ama salonun içi de dışı da büyük bir coşkuyla birlikte gerçekten teşkilatlarımızın yoğun katılımıyla inşallah çok güzel ve hayırlı bir kongre geçireceğiz. Ee, tabii Türkiye Yüzyılı aslında bizim bütün ortak geleceğimizi, gelecek hedeflerimizi ve bir bütün Türkiye olarak e, hepimizin durduğu, e, birlikte durduğu, farklılıklarımıza, ayrılıklarımıza rağmen aslında ortak geleceğimiz noktasında bir arada durduğumuz bir süreci temsil ediyor. Dolayısıyla çok değerli. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bunu vurgulamak çok kıymetli. Çünkü bugüne kadar verilmiş bir mücadele ve bu mücadelede nice acıların yanında nice zaferler var. Ve inşallah ikinci yüzyıl olarak da adlandırabileceğimiz Cumhuriyetimizin kuruluşunun ardından Türkiye Yüzyılı olarak e, buluştuğumuz bu ortak geleceğimiz tabii sadece bir tema değil, bir slogan değil, bir söylem değil, bir kavram değil. Bu aslında gerçekten bir özet. Hem bütün yaşanmışlıkların hem de geleceğin özeti. O yüzden AK Parti'nin bugün salona hakim olan bir önemli vurgusu daha var. O da Cumhuriyet'in yüz akı, e, ortak aklı vurgulayan çok önemli, e, ortak aklın da aynı zamanda adresi olduğunu AK Parti'nin vurgulayan bir söylem hakim şu anda burada.
Dört bir yanından Ankara Arena Spor Salonu'nu dolduran ve büyük bir coşkuyla Cumhurbaşkanımızı bekleyen siz değerli hemşehrilerimizi
Dolayısıyla Türkiye Yüzyılı dediğim gibi hepimizin ortak geleceği.
Evet efendim, aslında kadrolarda bir değişiklik olacak mı?
şöyle gönül bağımızı şöyle versinlemek adına hep birlikte illerimizin isimlerini okumak kaydıyla bir selamlamak istiyoruz.
Zira Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan genel seçimlerde milletvekili listesinde büyük bir değişiklik yaptı. M K Y K listesine bu yansıyacak mı?
Hazır mıyız?
Onu soralım ilk önce.
Tabii
Evet.
Nasıl bir değişiklik bekliyor?
bugün yüz bin kişilik
Tabii seçimden Cumhur İttifakı olarak büyük bir zaferle çıktık. Hem meclis aritmetiğine baktığımızda hem de aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanımızın toplumdan gördüğü desteğe bakıldığında bu çok önemli bir zaferdi.
AK Parti'ye gönül veren teşkilat mensuplarımızla birlikte Ankara Arena'da adeta yerel yönetimlerde yeni bir zaferin başlangıcının müjdesini vereceğiz inşallah.
Ama bu zaferin hemen ardından e, ve öncesinde de tabii yenilenme süreçleri devam etti. Neyi kastediyorum? Öncesinde üç dönem kuralı partimizde hiç istisnasız şekilde uygulanarak aslında neredeyse mecliste e, görev yapan milletvekillerimiz yüzde altmış beş yetmiş oranında bir değişim yaşandı.
Onun için salonun içinde olandan çok daha fazlası dışarıda Sayın Cumhurbaşkanımızla buluşmak için bekliyor.
Ardından tabii kendi teşkilatlarımızda süreç devam etti.
Evet, illerimizi okuduğumuzda biliyoruz ki bazı iller dışarıdan burada izleyecekler.
İl başkanlarımız, ilçe başkanlarımızda değişiklikler yaşandı. Ve bugün de burada hem Merkez Karar ve Yönetim Kurulu hem Merkez Yürütme Kurulu Da mutlaka değişim yaşanacak.
Onun için hep birlikte
Ben onu söylüyorum. Değişmeyen tek şey ilkelerimiz.
Evet, kazanan bir kadro var. Kazanan kadronun değişimine tanıklık edeceğiz. Ee, neler söylersiniz bu konuda ve önümüzde çok önemli bir süreç var yine yerel seçim süreci var.
Evet.
Yerel seçimlere gidilecek kadro belirlenecek. Bu noktada neler söylersiniz?
Tabii çok önemli bir süreç içinden geçtiğimiz, hem Türkiye yüzyılının o inşasının içinde bulunacak kadrolar hem de aynı zamanda dediğiniz gibi çok kısa bir süre sonra gerçekleşecek yerel seçimler sürecini yönetecek kadrolar. Ee, tabii bu yönüyle baktığınızda önemli. Buradaki değişiklik ne kadar olur, ne olur bilemem. Ancak tahmin edebilirim ama onun dışında şundan eminim ki yine kadınların ön planda olduğu, kadın sayısının arttığı, gençlerin yine taze kan olarak parti kadrolarında yer bulduğu, teşkilatımızın çok farklı kademelerinden yol arkadaşlarımızın genel merkezde yönetim kurulu üyesi olarak yola devam edeceği ve Türkiye'nin belki yakından tanıdığı isimlerin sanatta, sporda, farklı alanlarda yine kendi alanlarında katkı vermek üzere siyasete AK Parti ile yola devam edecekleri bir böyle hakikaten önemli bir birliktelik olacak diye düşünüyorum. Hep öyle oldu.
Sürprizleri de, sürprizleri de olacak kongrenin. Azerin burada olacak ilerleyen dakikalarda. Onu nasıl görüyorsunuz?
Evet, bugün zaten hep öyle oldu. Cumhurbaşkanımız ezberleri bozan bir lider. Bunu uluslararası diplomaside de görüyoruz. Bunu Türkiye ile ilgili aldığı kararlarda da görüyoruz. Bunu bugünkü gibi kongremizde de görüyoruz. E, dolayısıyla bu değişim, dönüşüm, yenilenme, taze kan ama aynı zamanda bir o kadar önemli olan tecrübe ve tüm bunların birlikteliği bir arada e, Türkiye'nin geleceği için en önce fikir üretmesi, daha sonra da çalışmaları ortaya koyması. Biz bunu kabinede de gördük, bu değişimi, dönüşümü. Biz bunu mecliste de gördük. Biz bunu bugün burada da göreceğiz. Ama asıl olan değişmeyen şeylerden asla feragat etmememiz. Ama değişim hepimiz için geçerli. Çünkü biz siyasete nerede olduğumuz üzerinden değil, birlikte nereye yürüdüğümüz üzerinden bakıyoruz. O yüzden de Cumhurbaşkanımızla yol yürümek bu açıdan hepimiz için çok kıymetli.
Evet efendim, seçimler de artık sona erdi ama bir önemli eşik daha var. Bugün de bir işaret fişeği aslında yedi Ekim Kongresi.
Evet.
Yerel seçimler için evet AK Parti ve Cumhur İttifakı sahada çalışmalarına yirmi sekiz Mayıs'ın ertesi günü başladı biliyoruz ama bugün resmi bir start verilecek.
Evet.
Bu noktada aslında Cumhur İttifakı bu kadar kararlı bir şekilde yoluna devam ederken e, diğer tarafa baktığımızda özellikle kongrelerine Cumhuriyet Halk Partisi'nin kavga, kriz, kaos. Bugün aslında hem Türkiye'ye hem dünyaya da bir mesaj verilecek bugünkü kongrede.
Tabii.
Neler söylersiniz? E, Cumhur İttifakı'nın hedefleri bir yanda, diğer taraftan C H P'nin, İYİ Parti'nin izlediği yolu.
Biz seçim döneminde de çok söyledik. Ee, ama seçimden sonra ne kadar haklı olduğumuzu gördük. İttifaklar önemli ama ittifak ne anlama geliyor diye baktığımızda tıpkı Cumhur İttifakı'nda olduğu gibi birlikte ilkeli bir duruşu ifade etmeli. Yani e, farklı düşünceler elbette olabilir ama öyle bir Türkiye ortaklığında buluşmadı, buluşmanın adıdır ki Cumhur İttifakı. Başta elbette Sayın e, Devlet Bahçeli'nin, Sayın Cumhurbaşkanımızın o omuz omuza duruşu ve bunun bütün bir tabana, bütün teşkilatlara ve vatandaşa yayılmasıyla birlikte yaşanan çok önemli bir süreç. Makamlar konuşulmuyor, mevkiler konuşulmuyor, pazarlıklar söz konusu değil. İlkeli duruş böyle olur. Biz bunu seçim öncesinde de söyledik ama ne yazık ki o seçim boyunca devam eden sürecin bugün işte yansımalarını görüyoruz. Nereye yansıyor? Kongre salonlarına yansıyor. En kolay olarak adla, e, atlatılabilecek bir il kongresinde sandalyelerin havada uçuştuğu, hakaretlerin havada uçuştuğu süreçler görüyoruz. Bu Türkiye için e, çok acı. Çünkü Türkiye siyaseti böyle bir muhalefeti hak etmiyor. Daha iyisini hak ediyor, daha kalitelisini, iktidara yol gösteren, ona bir istikamet çizmesi noktasında e, bir şekilde mutlaka süreçlere dahil olan bir muhalefet. Dünyaya baktığınızda böyle ama Türkiye'de ne yazık ki böyle değil. E, dolayısıyla biz de süreci izliyoruz. E, ama seçimden önce söylediklerimizin ne kadar haklı olduğunu, her şeyden önce gelen şeyin e, ortak bir Türkiye hayalinde buluşmak ve ilkeli bir duruş sergilemek olduğunu bugün biz bir kere daha görüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Tekrar hoş geldiniz yayınımıza da ve, e, tekrar görmek isteriz sizi.
Hayırlı olsun. Sağ olun.
Evet, AK
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Parti Arena'da, e, canlı yayınlarımız konuklarımızla birlikte devam edeceğiz. Kısa bir ara sonra tekrar burada olacağız.